<laughs> Şu hale bir bakın ya Rabbim, çıkmışlar şeyin içinden. Kafesin içinden. Cırık cırık ses geliyor. <laughs> Koştum geldim. <laughs> Kediler yiyecek sizi şimdi, kediler. Kediler yiyecek sizi. Bakın arkadaşlar, <laughs> bunlardan 21 taneydi. Bunlar bize geleli 5-6 gün oldu. <laughs> 8 tane anca kaldı. <laughs> Bak. Anam, anam, anam. Ben bunların hangi birine bakayım? Hangi birine bakayım? Şunlara bir bakın siz, şunlara. Şunlara bir bakın siz. Uzaylıma bakın, uzaylıma. Uzaylıma bakın, uzaylıma. <laughs> Çirkin, çirkin tipe bak. Tipe bak, tipe, tipe, tipe. Cicicik, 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 cicicik. Ne? Acıktın mı? Acıktın mı annem? He. Bak, civcivler korkuyor. Hah, kedi yesin sizi de bir görün siz. Kedi yesin sizi de bir görün siz. Kediye bak kediye. Civcivler kadar kediye bak kediye. Kediye bak kediye. Sen kedi misin? Uzaylı kedi misin sen? Hı. He. Hepsi çıkmış mı? Sen de mi çıktın? Onlar ondan korkuyor, onlar ondan korkuyor.
Ya arkadaşlar, annesinin sütü yok. Bunları da ben doyuruyorum. Allah'tan yeni yeni bir şeyler yemeye başladılar da umudum var artık yaşayacaklarına. Yoksa bunlar nasıl yaşayacak diye korkuyordum vallahi. Şu öksüz, başka bir annenin yavrusu. Annesi bakmamış. Buraya geldi. Burada bu da bakmıyor şimdi. Bana kaldı. Şunun da annesi gene geçen seneki yavru. O da 3 tane doğurdu. Bahçenin içine doğurmuş, sebzelerin içine. Her biri bir tarafta miyav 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 miyav. Buldum 2 tanesini. Birisi ölmüştü bulduğumda. Biri de 3 gün sonra öldü. Bu kaldı tek onlardan. Şurada gezinen de 5 kardeşti. Onların da 3 tanesi öldü. Sadece 2 tanesi kaldı. Toplam şu da onun kardeşi. Hepsi 3 gün 5 gün arayla doğduydu bunlar ama işte yaşamıyorlar. Bakın bakın, Allah'ım Allah'ım. Kedilere yem olacağınız vallahi kedilere. Kedilere yem olacağınız. Nasıl çıktınız siz bunun içinden? He? Bakın bakın. Yeşillik yemeye çalışıyorlar. Allah'tan bizim kediler yemiyor. Vallahi başka kediler gelse bunları şıp şıp kapar anında. Junior! Junior! Sen mi geldin? Bunlar da işte 21 taneydi. 8 tanesi kaldı. İnşallah bunlar yaşar. Et civcisi bunlar arkadaşlar. Öbürlerinin çoğu şeydi. Bacakları falan topaldı. Küçüklerdi. Psst, psst. 2 gündür ölen yok. Bakalım 8 tane kaldı. İnşallah bunlar yaşar.
Normalde bunun içinde duruyorlar da çıkmışlar, nasıl çıktılarsa ben de bilmiyorum. Gel bakayım. Gel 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 gel. Girin bakayım. Vallahi sizi kediler hap diye yutar. Ezeceğim ayağımın altında. Çok da güzel geziyorlar da. İşte. Cicik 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 cicik. Bir de konuşuyorlar. Ne anlatırlar bilmem. Cicik cicik cicik. Cicik cicik cicik. Şu tatlılığa bakın. Şu tatlılığa bakın. Kanatları falan çıkmaya başladı artık. Bunlar üretim yerlerinde 35-40 günde kesime gidiyorlar. Bir haftalık oldular. Bunların yerindekiler ne kadar oldu şimdi kim bilir. Gece gündüz onlar sürekli besliyorlar. Bizim bunlar yaşarlarsa bakalım bir ayda ne kadar olacaklar. Allah ömür verirse göreceğiz bakalım. Ben şunları toplayayım da koyayım kutularına. Bakın hali. <laughs> Bakın gündüz bunun içinde akşama kadar duruyorlar. Kediler falan yiyemiyor. İyi oluyor. Çıkmışlar, şurada kırık bir yer var. Orayı kapattıydım. Oradan çıkmışlar. Kediler mi tırmaklayıp açtı, ne yaptı bilmiyorum. <laughs> Yeri koydum. Sular da kalmamış. Bunlara suluk yemlik alınacak. Böyle yemleri hep yerlere döküyorlar. Doğru düzgün yiyemiyorlar. Bunlar da acıktılar. Benim peşimde dolanıyorlar. Bunlara mama saati geldi. Ah ya. Şimdi böyle küçücük küçücük parmak kadar, parmak kadar. Parmak kadar. Surata bakın, surata, surata. Surata bakın. Acıktı bunlar, acıktı. Acıktı bunlar, acıktı. Uzaylıma bak, uzaylıma. Kel kafalı seni, kel kafalı seni. Kel kafalı seni. Bıcır bıcır geziyorlar etrafımda. Sanki annesi benim bunların. Tamam, doyuracağım ben sizi şimdi. Bir de bugün arkadaşlar İncirleri topladım, serdim. Dilimleyip dilimleyip öyle daha güzel kuruyormuş. Kız kardeşim öyle kurutmuş, bana da söyledi. Ben de bugün serdim israf olmasın diye. 3-5 tepsi de birkaç gün önce pestil yapmıştım. Bir tarafı kurudu. Bir de bir hafta önce yapmıştım. Kurudu, onları toparladım da tam düzgün bir şekilde kaldıramadım tepsiden ama gene de tadı çok güzel oldu. Bir de onları göstereyim size bu güzelliklerin arkasında. Bakın böyle geziyorlar kendi kendine büyük kedi gibi. Anneleri bakmayınca işte karnını doyurup bunları biraz sonra kutuya koyacağım. Bunları da akşam olunca gene kutuya koyuyorum. Burada bırakmıyorum. Gece soğuk oluyor. Havalar üşürler, hastalanırlar. Küçük bir kutuya koyuyorum. Birbirinin sıcağında uyuyorlar. Gündüz de buraya çıkarıyorum bunları. Uzaylı bu uzaylı uzaylı. Uzaylı bu uzaylı. Gözlere bak, kafada kel. Bakın incirlerimiz de böyle oldular hep. Reçelini de yapacağım birkaç gün sonra bu mor incirden. Rengi güzel oluyor bunun. Bakın aralarda dolu var daha. Şurada da sarı incir var. Maşallah, kurban olduğum Allah'ım ne güzel şeyler yaratıyor bizlere. Bakın. Bunlar da sarı incir. Bunlar da oldu. Aralarda olgunları var. Bunlar da yine toplayayım da seririm kurusun. Bu da horoz ibiği çiçeği. Bakın adı gibi aynısı gerçekten de tam horoz ibiği. Üstünde bile böyle çil çil olur ya horozların ibiğinin. Bunda da aynısı var. Daha bilmediğimiz, görmediğimiz neler var acaba? Ben bu çiçeği bu sene ilk defa gördüm. Benim horozlar da büyüdü artık, ötmeye <laughs> başladılar. Bakın burada da küçük küçük şeyleri var. Tomurcuk halleri var. Çok güzel. Çok değişik bir dokusu var küçüklerinin.
Bu gerçekten de bildiğimiz, bu da o kadar da şey yani sert bir çiçek. Solmuyor da, ne zamandır duruyor bu. Yani öyle hemen akşam açayım sabah solayım şey de yok. Bakın. Sardunyalar da yeni açmaya başladı. Yaz boyu büyümediler. Bir de size pestillerimi göstereyim. Burada kazılacak arkadaşlar bahçemiz. Ama çok kuru, kazılmıyor. Artık yağmurlar bir başlasın da buraya kazacağız. Tere, marul, roka, soğan, sarımsak, ıspanak, işte kış sebzeleri. Şuralarda da pırasalar var. Burada domatesler vardı. Domateslerin arasına fidelediydim pırasaları. Böyle üstten dallarını koparıyorum, koparıyorum. Alttan kökleri güçlensin diye. Bakın. Bunlar burada durur. Bunların kıyılarına, köşelerine ekerim diğerlerini de. Bakın. Böyle kurutuyorum. Kız kardeşim bahsetmişti. Serdim vallahi 2 gün oldu. Daha dün sabah serdim bakın. Hemen kurudu sanki. Güneş de çok şiddetli 2 gündür maşallah. Bakın bu da pestil. Tam kaldıramadım. Şekilli şekilli kesemeyeceğim ama tad olarak çok güzel. Şifa şifa arkadaşlar. Şifa kaynağı. Bakın böyle oluyor. Ne yapalım? Yenmiyor. En azından bir şekilde yani böyle üstüne de perdeyi örtüyor. Tül perdeyi. Sinekler konmasın diye. Yoksa başka türlü içim almıyor. Şunlar da yeni döktüm tepsiye. Bakın. Böyle 6-7 tepsi var. Bunlar da pestil. İncirleri doğradım ince ince. Karıştırdım. Robottan çektim. Hiçbir şey koymadım içine. Sadece birazcık şeker koydum. Tadı azdı. İrmikmiş, nişastaymış. Hiçbir şey yok. Şeker de koymayacaktım da tadları az diye koydum birazcık şeker.
Böyle işte arkadaşlar, yazın elimizdeki olan her şeyi değerlendirirsek kışın da yeriz yani, israf olana kadar. Şu sinekler de olmasa var ya, yemin ederim sadece şu sinekler benim canımı sıkıyor. Başka hiçbir şey değil. Bakın bunlar da ayvalarımız. Böyle baya baya büyüdüler. Bunlar küçük küçük durup duruyorlardı. Diplerini açtık da hiç su veremediydik. İki kere sulayıverdim. Hemen kocaman oldular. Çok güzel oluyor sulu sulu. Ekmek ayvası diyorlar ya, ondan bunlar. Çok kocaman kocaman olmuyor da birazcık daha büyüyor işte. Bakın yine burada da pırasalarım var. Bunlar da susamış, bir su vereyim de büyüsünler. Kışın ben pırasayı yemeğinden daha çok böyle çiğ çiğ soyup çorbaların yanında öyle tüketmeyi seviyorum. Onun için bayağı da ektim böyle bir sıra boyu. Kökünden sökmeye de gerek yok kışın. Şuradan kesiyoruz. Alttan tekrar sürüyor. Bak. Böyle işte arkadaşlar. Emek edersen her şey oluyor. Emek etmesen hiçbir şey olmuyor. Boş otur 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 nereye kadar, insan bir şeylerle uğraşmayınca vakit de geçmiyor. En güzeli bağ bahçe işi. Hayvanlarla uğraş, bahçeyle uğraş. Gün çabucak bitiveriyor. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Evinizden bereket, huzur, mutluluk hiç eksik olmasın. Allah'a emanet olun. Beni takip ederseniz, desteklerseniz sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.